Rüyada yaşlı olmak, genellikle yaşamın derinliklerine dair bir farkındalık, olgunlaşma ve geçmişteki deneyimlerin bir yansıması olarak yorumlanır. Yaşlılık, hayatın tecrübelerle şekillendiği, bilgeliğin ve sabrın önem kazandığı bir dönemi simgeler. Eğer rüyanızda yaşlı olduğunuzu görüyorsanız, bu, hayatınızda olgunlaşma ve daha derin bir anlayış kazanma zamanınızın geldiği anlamına gelebilir. Rüyanızda yaşlı olmak, bazen geçmişte yaşadığınız deneyimlerin, acıların veya derslerin bilinçaltınızda hala etkisini sürdürdüğünü de gösterebilir. Bu tür bir rüya, geçmişe dönüp bakma, hatalarınızı ve başarılarınızı değerlendirme ihtiyacı hissettiğinizin bir işareti olabilir. Yaşlılık, genellikle birikmiş deneyimlerin, unutulmuş hatıraların ve çözülmemiş meselelerin birikmiş halidir. Bu yüzden rüyanızda yaşlı olmak, bilinçaltınızın size bazı geçmiş konuları tekrar gözden geçirme çağrısı yapıyor olabilir. Bunun dışında, rüyada yaşlı olmak, bazı durumlarda geleceğe yönelik bir kaygıyı da yansıtabilir. Yaşlılık, insanların çoğu zaman en çok korktukları dönemlerden biri olabilir. Eğer rüyanızda yaşlılık korkusu ya da yalnızlık hissi yaşıyorsanız, bu, geleceğe dair kaygılarınızı veya belirsizlikleri simgeliyor olabilir. Yaşlanmak, çoğu kişi için bir tür geçiş süreci ve bu geçişin bilinçaltındaki korkuları dışa vurması anlamına gelebilir. Rüyada yaşlı olmak, bazen de güçlü bir bilgeliğe ve içsel bir huzura ulaşma arzusunu ifade edebilir. Yaşlılık, sadece bir vücut durumu değil, aynı zamanda derin bir hayat bilgeliğini ve deneyimini de simgeler. Eğer rüyanızda yaşlı bir insan olarak mutlu ve huzurluysanız, bu, yaşadığınız hayattan ve yaptığınız seçimlerden memnuniyet duyduğunuz anlamına gelebilir. Yaşlanmanın getirdiği deneyimlerin, size hayatınızı daha anlamlı kılma fırsatı sunduğunu hissediyor olabilirsiniz. Bazen de, rüyanızda yaşlı bir birey olarak fiziksel güçsüzlük hissediyorsanız, bu da bedensel ya da duygusal açıdan bir zayıflık hissini yansıtıyor olabilir. Bu durumda, rüyanız bir uyarı olabilir ve sağlığınıza veya ruhsal durumunuza daha fazla özen göstermeniz gerektiğini hatırlatıyor olabilir. Sonuç olarak, rüyada yaşlı olmak, hayatınızdaki olgunlaşma sürecini, geçmişi değerlendirme ihtiyacını, geleceğe dair korku ya da kaygıları, hatta içsel bir huzura ve bilgiye ulaşma arzusunu simgeliyor olabilir. Rüyanızda yaşlı olmak, yaşamınızı daha derinlemesine sorgulamanız ve kendi içsel yolculuğunuzda ilerlemeniz için bir fırsat sunuyor. Peki, siz rüyanızda yaşlı mıydınız? Bu rüyanın size hangi duyguları çağrıştırdığını bizimle paylaşın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi merakla bekliyoruz.